Gümüş, ne yapıyorsun aşkım? Abla ders çalışıyor, bir rahat bırakır mısın? Yer bulamadın, şimdi de buraya geldin oturdun. Kızım, aşkım abla ders çalışacakmış. Hadi bir masasını rahat bırak. Burada merak edebileceğin hiçbir şey yok bir tane. Ne istiyorsun? Tamam, biz seninle zaten üniversiteye gideceğiz ya derslere. Oo, şimdiden başladı Gümüş Hanım ders çalışmaya. Kızım şimdi koskoca evde yatacak yer bulamadı. Ablası ders çalışıyor, ablasına dirlik vermiyor hanımefendi. Gidelim mi odamıza? Abla ders çalışacakmış aşkım. Pişt. O defter senin mi? <laughs> Ben sana sana göre küçük defter alayım. O çok büyük. O ablanın defteri aşkım. Bakma öyle kötü kötü. Hadi kalk gidelim. Evet ablasının. Evet. Ablanın aşkım. <laughs> Yok demedi. Hadi gidelim gel.